Elif, baba bıyıklı cips almış biliyor musun?
Biliyorum.
Onu nereye sakladı gördün mü?
Gerçeğim.
Nereye sakladı?
Baban kesin. Hepsi bu sakamaz. İşte buldum.
Hii, evet, işte bulduk. Al onu bakalım. Elif, babaya bir tane şaka yapalım mı?
Evet.
Evet, onu tabağa koy.
Hadi bay aslanım.
Evet, bunu tabağa koyalım. İçine ne koyalım? Makarna koyalım baba.
Makarna.
Evet, sonra babaya şaka yapalım, olur mu?
Evet.
Hadi kızım tabağa koy cipsi. Koy bak.
Hepsini mi?
Evet, hepsini koy. İçine makarna dolduracağım ben. Elif, makarnaları cips paketine koy hadi. Aferin sana, doldur hepsini. Baba görünce şok olsun. Ne tepki verecek acaba? Elif, onu yerine koy. Baba gelince bulsun onu orada. Koy bakalım. Hadi cipsimizi yemeye gidelim biz.
Evet arkadaşlar, Elif'ten gizli kendime bıyık cips almıştım. Onu yemeliyim Elif görmeden. Yoksa beni rahat bırakmaz. Bir akşamda rahat rahat cips yiyeyim. Kafa dinleyeyim. Açalım cipsimizi. Bu ne? Makarna bu. Kesin Elif yaptı. Anladım. Benim gizli yerimi bulmuş. Elif!
Babamın şimdi anladım. Çok güzelmiş.
Elif! Benim cipsimi sen mi aldın?
Aa, baba geliyor. Aa, evet, biz aldık senin cipsini.
Benim cipsimi sen alıp içine makarna mı koydun?
Evet.
Ama o cips benimdi. Ben yiyecektim. Sen bundan çok yersen bıyık çıkar sende. O yüzden ben yiyeyim, tamam mı? Sen yeme. Çocuklar yemesin, ben yiyeyim.
Ama babası çok lezzetli dedi. Sen büyüksün, Elif küçük.
Hmm. Gerçekten çok lezzetliymiş.
Benim kızım burada oyuncaklarla mı oynuyor? Ne oynuyorsun kızım? Aa, bu ne? Bıyıkların çıkmış ya Elif. Bu nasıl bıyık ya? O kadar cipsten sonra bıyık çıkmış babası.
Efendim? Ne oldu?
Aa, bunda da bıyıklar çıkmış.
Nasıl yani?
Siz hiç aynadan kendinize baktınız mı?
Kızım bu ne? O kadar cips yersen bıyıkların çıkar tabii.
Babası senin de çıkmış.
Benim de mi çıkmış?
Evet, ikiniz de çok cips yediniz.
Benim de mi bıyıklarım çıkmış? Öyle mi?
Evet.
Bana bakın bakayım, ben size demedim mi bu kadar cips yemeyin diye?
Dedi. Aynadan bakalım bıyıklarımıza. Gördün mü?
Evet.
Aslında biraz yakışmış değil mi?
Evet yakınım.
Ben çok güzel olmuşum değil mi kızım?
Ben de kız çok seviyorum.
Öyle mi?
Evet.
Tipe bak. Artık siz de bizim gibi fazla cips yemeyin, sonra bıyıklarınız çıkar. Değil mi kızım?
Evet.
Hadi bay bay yapalım.
Bay bay, kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Bay. Unutmayın.